Röportaj türüyle devam ediyoruz. Bir yazarın çeşitli kimseler ve yerler, olaylarla ilgili inceleme ve araştırmalarını kendi görüşlerini de ekleyerek e, fotoğraflarla e, da yararlanarak oluşturduğu yazılardır. Edebiyatımızda bu türün en önemli ismi Ruşen Eşref Ünaydın'ın yazmış olduğu arkadaşlar Diyorlar ki adlı yapıtıdır. Evet, isterseniz şöyle belirtelim, daha iyi olur. Diyorlar ki ismi önemli Ruşen Eşref Ünaydın'ın. Şu fotoğraflarla desteklenmesi de çok önemlidir bir röportajın arkadaşlar. Şöyle e, çizelim. E, bunun dışında Yaşar Kemal'in Bu Diyar Baştan Başa Bir Bulut Kaynıyor isimli eserleri de röportaj türünde örneklerdir arkadaşlar. Bu mülakatla karıştırılan bir türdür. Mülakatta e, böyle e, karşılıklı soru cevaplı şekilde yapılır mülakat. E, herhangi bir alanda tanınmış bir kişiyle karşılıklı soru cevap şeklinde yapılır. Yani röportaj biraz daha böyle e, fotoğraflarla desteklenen, o da karşılıklı yapılıyor gerçi ama biraz daha dardır. Yani mülakat e, böyle röportaj gibi e, fotoğraflar falan yoktur yani, desteklenmez. Evet arkadaşlar, e, devam ediyoruz. Şimdi ne var? Söylev var. Söylev, e, söylev diğer adıyla arkadaşlar, söylev diğer adıyla e, nutuk. Mustafa Kemal'den biz çok iyi biliyoruz değil mi bu nutuğu? Evet. Dünyada da ÇİÇERO var nutukta. Şimdi şöyle bakalım hemen. E, konuşmacının dinleyicileri etkilemek amacıyla yeri geldikçe özellikle duygusal ve coşkulu, e, şöyle çizelim, vurgulamayı yaparsak daha güzel olur. Evet, yeri geldikçe özellikle duygusal ve coşkusal bir söyleme başvurulması önemli. Bu türe eskiden nutuk deniyordu. Türkçesi bunu söylevdir arkadaşlar. Dini, siyasi, askeri, hukuksal alanda, akademik alanda olabilir. Dünyada biz söylev, nutuk denince Cicero'yu biliriz arkadaşlar. En meşhur kişidir ÇİÇERO. Atatürk'ün de büyük nutku vardır. Nutuk adlı eser önemli. Hamdullah Suphi Tanrıöver bu alanda başarılıdır arkadaşlar. Dağ Yolu diye bir eseri vardır onun. Evet, Dağ Yolu isimli eseriyle biz ne yaparız arkadaşlar? Onu biliriz. Evet, Dağ Yolu. Çizelim mi şöyle? Dağ Yolu, Nutuk, ÇİÇERO, bunlar bizim için önemli yapıtlardır arkadaşlar. Devam ediyoruz. Şimdi haber var. Haber var.
Ben de gördüğüm zaman hakikaten ağzım e, Dudaklarıma, e, ağzım e, havaya kalktı. Çünkü müthiş bir insandı.
İzleyelim biraz.
Bir kadının en önemli sorunlarından, Türk kadının bir en önemli sorunlarından biri de töre. Yerlerini belirlediği beş altmış kişilik, elli altmış kişilik sadece ceviz, döviz cephesinde yükselme vardı, o kadar. Meclisin gündemindeki isim Deniz Zeki. Bu akşam da benim konuğum. Sevgili seyirciler, size sıcak bir gelişme aktarmak istiyorum.
Evet.
Şimdi geldim. Madrid'in Midyat ilçesinde Süryani bir rahip kaçırıldı. Sevgili seyirciler, son dakika gelişmesiyle ilgili bir e, son dakika, bir son dakikam daha var. Gabriel Akyüz telefon attığımızda ama telefon düştü.
Araba, arabasıyla durduruldu ve kaçırıldı. Başka bir haberimiz yoktur.
Ha, bu kadar yani.
Evet.
Sadece Malatya'dan çıkarken, öyle mi?
Manastır'dan, Manastır'dan.
Ha, Manastır'dan çıkarken. Fenerbahçe'nin sarı lacivert başkentin Ankara'nın bembeyazlı e, senfonisini Mehmet Okur'un e, mavi beyaz moruyla döneceğiz. Onun için bizden ayrılmayın. Mutlaka dokuz dakika sonra buluşuruz efendim. Fenerbahçe'nin sarı lacivert başkentin Ankara'nın bembeyazlı e, senfonisini Mehmet Okur'un e, mavi beyaz moruyla döneceğiz. Onun için bizden ayrılmayın.
Evet, rahmetli e, Mehmet Ali Birand, değil mi? Haber gazetecilikte duayen bir isim. Onunla ilgili böyle bir haber şeyi koymuşuz, videosu. Şimdi haber yazıları gazete ve dergilerde, radyo ve televizyonlarda halka duyurulmak üzere bilgi vermek amacıyla yayımlanan yazılara denir. Biz burada arkadaşlar en önemli husus olarak beş N bir K kuralını bilmemiz gerekiyor. beş N bir K işte nerede, nasıl, ne zaman, niçin, K ise kim, kim, nerede, ne zaman, hani deriz ya, kim, nerede, ne zaman, nasıl, niçin, ne yapmış gibi sorulara sorulur haberde. Evet, haberle ilgili de böyle bir video paylaşalım dedik. Günlük, doğru, ilginç ve önemli olmalıdır haber yazıları. Bunlara dikkat ediyoruz. Kesinlikle açık ve anlaşılır olmalı e, haber yazıları. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. E, kaldığımız yerden geldik arkadaşlar. Nereye? Nereye geldik? Geldik, geldik anıya. Diğer adıyla hatıra. Evet. Şimdi hatıra, anı. Bu kişisel hayatı konu alan metinlerdir bunlar. İsterseniz şöyle bir önce bir açalım şuraları. Evet, anı denince bize Halit Ziya Uşaklıgil'in kırk Yıl ismi ve Çankaya isimli Falih Rıfkı Atay'ın Çankaya isimli eserlerini e, kesinlikle ne yapmamız gerekiyor? Bilmemiz gerekiyor. Şimdi arkadaşlar baktığımız zaman anıda bir yazarın yaşadığı veya tanık olduğu olayları anlattığı yazı türüdür anı. Yazar olayları öznel bir bakış açısıyla anlatması ge- gerekiyor. Tarihe ve edebiyata kesinlikle kaynaklık etmesi gerekiyor anının. Bir de anıyla günlük çok karıştırılıyor mesela. Günlük arkadaşlar günü gününe yazılıyor. Anı ise e, öyle günü gününe yazılan e, bir e, metin değil.
Şimdi bizde önemli olan şeyler var. Ee, anı eserleri var. Onlara isterseniz bir hemen bakalım. Ne onlar? Şimdi Ziya Paşa'nın Defteri Amali çok önemli. Halit Ziya'nın kırk Yıl Saray ve Ötesi, Bir Acı Hikaye, Anam, e, şeyin, e, Yakup Kadri'nin Anamın Kitabı Zoraki Diplomat, e, Falih Rıfkı'nın Çankaya e, ve e, Halide Edip Adıvar'ın Mor Salkımlı Ev, Türk'ün Ateşle İmtihanı ve Abdülhak e, Şinasi Hisar'ın ise Boğaziçi Yalıları ve Geçmiş Zaman Köşkleri. Bunlar da anı tarzında yazılmış olan eserlerdir arkadaşlar. Şimdi günlüğe bakalım. GÜNLÜK diğer adıyla da Günce. Bu Günce ismini edebiyatımıza kazandıran Nurullah Genç, e, Nurullah Genç diyorum. Nurullah Ataç. Nurullah Genç de bir şairdir arkadaşlar bu arada. Nurullah Ataç'tır. E, şimdi önce bir günlüğün tanımını yapalım. GÜNLÜK ne demek arkadaşlar? Günlüğe bir bakalım. GÜNLÜK e, yaşanmış ya da yaşanması e, mümkün olan olayların e, günü gününe belli bir tarih not, at, e, not alınarak e, yazılmasıyla oluşan yapıtlara biz GÜNLÜK diyoruz arkadaşlar. Bakın günü gününe burada bizim için anahtar bir kelimedir. Günü gününe yazılması. Ee, evet burada da bakın gene belirttik. Günü gününe yazılıyorsa o kesinlikle nedir? Günlüktür. GÜNLÜK ile anının arasındaki farktır aynı zamanda bu. Ee, anı ise olayın üzerinden belli bir zaman geçtikten sonra yazılır arkadaşlar. Yani bir, bir ay geçer, bir iki hafta geçer. Ee, daha sonra ne yapılır? Anılar kaleme alınır. Şimdi eskiden Ruzname diye bir isim vardı. Ruzname bu askerlerin savaşta yazmış oldukları, tutmuş oldukları günlüklere veriliyordu Osmanlı zamanında, daha önceki yıllarda işte. Bu Ruznameyi de gene ne yapmayalım arkadaşlar? Unutmayalım. Ruzname. Ruzname anı demek. Yani e, Ruzname askerlerin savaşta günü gününe tutmuş oldukları anı diyorum. Az önce anı dedim bu arada, düzeltiyorum. GÜNLÜK demek arkadaşlar. Anı nereden çıktı? Evet, devam ediyorum. Ee, şimdi peki bu alanda, GÜNLÜK alanında kimler var edebiyatımızda? Hemen bakıyoruz arkadaşlar. Kimler var? Ee, Nurullah Genç e, diyordum Nurullah Ataç'a. E, karıştırmıştım. Evet, Nurullah Ataç çok önemli bir eleştirmendir edebiyatımızda. Şevket Rado, Oktay Akbal ve Suud Kemal Yetkin çok önemli GÜNLÜK yazan, günce yazan yazarlarımızdır arkadaşlar. Devam ediyoruz. Şimdi sırada ne var? Sırada biyografi var. Biyografi. Biyografi e, tanınmış kişilerin tanınmış kişilerin hayatını anlatan yazılardır. Hocam illa tanınmış kişi mi olmak zorunda? Evet, tanınmış kişi olmak zorunda arkadaşlar. Divan edebiyatında bu tür yazılara ne ad verilir? İşte bakın bu bize sorulabilecek bir sorudur arkadaşlar. Divan edebiyatında ne deniyor buna? Tezkire deniyor arkadaşlar. Evet, tezkire, biyografi.
Bu türün ilk örneğini kim vermişti? Alişir Nevai vermişti arkadaşlar. Mecalisün Nefais. Osmanlı sahasında ise, ki Anadolu sahası da deniyor, E, e, Sehi Bey'in yazmış olduğu Heşt Behişt isimli eserde gene biyografi yani tezkiredir. Ünlü kişilerin kendi hayatlarını anlattıkları yazılara biz arkadaşlar ne diyoruz? Otobiyografi diyoruz. Evet, bunları da arkadaşlar çok iyi bilelim. Evet, Heşt Behişt'i bilelim. Mecalisün Nefais'in Alişir Nevai'ye ait olan bir biyografi olduğunu, tezkire olduğunu bilelim. Biyografinin diğer adında tezkire olduğunu bilirsek çok çok güzel olur arkadaşlar. Devam ediyoruz. Geldik gezi yazısına. Gezi yazısı. Şimdi gezi yazısı ki seyahatname de deniyor buna. E, gezilip görülen yerler hakkında e, yazılan yazılardır. Evet, gezilip görülen yerler hakkında yazılan yazılardır. Divan edebiyatında bu türe ne deniyor arkadaşlar? Bu sorulur kesinlikle. Sınavlarda da çıkıyor. Seyahatname az önce de söylemiştim zaten. Ee, ve gezi yazısıyla ilgili bize çok önemli yapıtlar da sorulabilir. Bu türün edebiyatımızdaki mesela ilk örneğini bize sorabilirler. Miratül Memalik'tir. Evet, kim yazmıştı Miratül Memalik'i? Seydi Ali Reis yazmıştır. Gözlemin çok önemli olduğunu bilin. Çünkü gözlem yapılmadan bir gezi yazısı kesinlikle yazılmaz arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Evet, bir önceki sayfalarda hep böyle şey çıkıyor. Siliyorum arkadaşlar. Reşat Nuri Güntekin'in Anadolu Notları bakın. Ee, bize göre Frankfurt Seyahatnamesi, bu da Ahmet Haşim'in yazmış olduğu eserlerdi. Şimdi isterseniz gelin gezi yazısı ile ilgili bir eserlere bakalım. Evliya Çelebi'nin Seyahatnamesi var. Babur Şah'ın Babürnamesi, Cenab Şahabettin Haç Yolunda, Reşat Nuri'nin Anadolu Notları, Ahmet Haşim'in Frankfurt Seyahatnamesi, Falih Rıfkı'nın ise Bizim Akdeniz ve Times Kıyıları isimli eserleri de bu türe örnektir. Yani gezi yazısına örnektir. Mektuba geldik arkadaşlar. Mektup bir haberleşme e, metnidir. Bir haberi ulaştırma, bir duygu düşünceyi paylaşma e, ve içten. Bakın bu içten kelimesi çok e, şeydir. Anahtar kelimedir. İçten kelimesi. İçten yazılması gerekiyor mektupların. Özel mektup, e, resmi mektup diye ayırabiliriz arkadaşlar biz bunları. Ünlü kişilerin, sanat adamlarının birbirine yazdıkları mektuplara ise, bunu da mesela bazı testlerde karşınıza çıkabilir arkadaşlar. Edebi, biraz daha edebi bir dille yazıldığı için edebi mektup denebiliyor. Bu da bir sanat görüşünü açıkladığı için bu tarzda isim verilmiştir arkadaşlar. Şimdi kim var peki? Ee, şöyle baktığımız zaman kimler var? Namık Kemal, Abdülhamit Tarhan, Ziya Gökalp, Cenap Şahabettin ve Cahit Sıtkı başça mektup e, yazan e, sanatçılardır. Devam ediyoruz yolumuza.
Evet, mektuptan sonra şöyle bir, bir etkinliğimiz var. İsterseniz gelin bu etkinliği birlikte yapalım. Şöyle bakın, edebiyatımızdaki ilk makale. Biraz da hatırlayalım arkadaşlar. Neydi? Tercüman Ahval Mukaddimesi. Değil mi? Kim yazmıştı? Şinasi. İlk çeviri roman. Neydi ilk çeviri roman? Telemak'tı. Yusuf Kamil Paşa'nın yazdığı. İlk öykü kitabı, ilk öykü kitabı neydi? İlk öykü kitabı Letaif-i Rivayat. Ahmet Mithat Efendi'nin yazdığı. Masalları ilk derleyen kişi Eflatun Cem Güney. Röportaj türünün başarılı örneğini kim vermişti arkadaşlar? Diyorlar ki Ruşen Eşref Ünaydın. Batı'daki ilk hikaye örneği Decameron hikayeleri. Ee, haber yazılarının temel ilkesi neydi? beş N bir K'ydı. İlk biyografi neydi arkadaşlar? Mecalisün Nefais, az önce işlemiştik, Alişir Nevai'ye ait olan. İlk, edebiyatımızdaki ilk gezi kitabı, bu da arkadaşlar Seydi Ali Reis'e ait olan MİRAT'ÜL MEMALİK idi. Testlerimiz var. Şöyle test çözelim isterseniz biraz arkadaşlar. Hadi gelin birlikte test çözelim. Şimdi yukarıdaki numaralanmış cümlelerin hangisinde denemeyle ilgili bir yanlış bilgi verilmiştir? Deneme neydi arkadaşlar? Deneme yazarın içten yazmış olduğu değil mi? Hiçbir şeyi savunmak zorunda, bir şeyi ispatlamak zorunda olmadığı yazı türüydü. Ee, ve Nurullah Ataç ona ne diyordu? Benin ülkesi diyordu değil mi? Şimdi baktığımız zaman şöyle öncülü bir soru. Hemen bakalım. Deneme yazarın herhangi bir konu üzerinde kesin sonuçlara gitmeden kendisiyle konuşuyormuş gibi yazdı. Evet, bu kendisiyle konuşuyormuş gibi yazması da çok önemli. Biz ben öğrencilere hep şöyle diyorum. Aklınızda şöyle tutun. Kendi kendisiyle konuşan hani deli deriz ya biz. Deli deneme. Buradan akılda tutabilirsiniz. Kendi kendisiyle konuşuyormuş gibi yazdı. Deli deneme. Deneme. Evet, doğru bir özellik. Kişiselliğin en fazla öne çıktığı yazı türüdür. Doğrudur. Deneme deyince akla arkadaşlar Nurullah Ataç gelir. Bakın Nurullah Ataç'ın anlatımıyla deneme ben benin ülkesidir ki söylemiştim az önce. Doğru. Yazar görüşlerini kanıtlama çabasındadır. Arkadaşlar bakın bu tamamen ters bir şeydir. Yani kanıtlama çabası olur mu Allah aşkına? Kanıtlama çabası makalede var. Yazarın görüşlerini kanıtlama çabasındadır. Bu ifade yanlıştır. O zaman cevabımız B seçeneği olacak. beşe de bakalım. Anlatımda ve konu seçiminde yazar olabildiğince özgürdür. Özgürlük denince bizim aklımıza gelecek ilk türdür deneme arkadaşlar. Hemen devam edelim. Diğer soruya bir bakalım hemen. İkinci soruya bakıyoruz. Bu şeyler kal, e, aşağı geliyor. Bunu nasıl halledebiliriz? Evet, devam ediyoruz.
Aşağıdakilerin hangisinde bilgi yanlışlığı yapılmıştır? E, şiirlerde dil daha çok sanatsal işlevde. Evet doğru. Öğretici metinlerde dil çoğunlukla göndergesel. Göndergesel işlevi nedir? Bak öğrenciler göndergesel işlevin ne olduğunu e, anlayamayabiliyor bazen. Arkadaşlar göndergesel işlev, bakın bize bir bilgi ver, gö, öğretildiği zaman o bize bilginin gönderildiğini e, söyler. söyler. Yani göndergesel işlev şudur arkadaşlar. Açıklama tekniğiyle yazılmış bilgisel, bilgi içeren yazılardır. Tamam. Evet, öğretici metinler göndergesel işlevle, işlevle mi yazılır? Doğrudur. Gezi, coşku ve heyecan dile getiren bir metin türüdür. Gezi, gezi yazıları coşku ve heyecan dile getirir mi? Bu bir dursun arkadaşlar. Masal, destan, mesnevi olay anlatımına dayanan metin türleridir. Evet, bunlar olay vardır burada. Meddah ve orta oyun, oyunu göstermeye bağlı metin türleridir ki evet e, sahnede oynanan değil mi? Böyle belli bir e, insanlara ne yapılıp göstermeye dayalı metinlerdir. Tiyatro oldukları için arkadaşlar doğrudur bu da. Şimdi gezi, coşku ve heyecan dile getiren metin türü değildir. Peki nedir coşku ve heyecan dile getiren metinler? Arkadaşlar şiirlerdir genellikle, değil mi? Destan olabilir mesela. Destanlar da genellikle şiirsel yazılıyor. Evet, şunu işaretlemedik. Hemen işaretleyelim. Ne olacak cevabımız? Cevabımız arkadaşlar bu olacak. Şiir diyelim buna. Şiirler. Üçüncü soruya hemen bakıyoruz arkadaşlar. Üçüncü soru. Üçüncü soruda bir metin bir metinden alınmış ve bu metinin hangisi olduğu soruluyor arkadaşlar. Hangi yazı türü olduğunu olduğu soruluyor. Dün de köşemde söz etmiştim. Bu ülkeme, bu ülkede övgüye değer bir iş yapabilmek için sanki özel bir zümreye ait olmanız gerekiyor. Eğer böyle bir durumunuz yoksa her an övgüyü yerine eleştiri almanız kaçınılmazdır. İç karartıcı bir durum. Çünkü ne kadar önemli işler yaparsanız yapın kendinizi yasaklarla örülmüş bir hücreye kapatılmış hissedebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bakın bu soruyu bize çözdürecek anahtar kelime var iç, e, metin içerisinde. Hemen çiziyorum. Dün köşemde. Peki dün köşemde dediğine köşe yazısının diğer adı neydi? Fıkraydı değil mi? Evet. Devam ediyorum arkadaşlar. Dördüncü soruya geçelim bakalım hadi. Böyle iyi oluyor mu? İyi oluyordur umarım. Evet, dördüncü soruyu çözelim. Bir tane burada bir şiir türü var. Bize bunu soruyor. E, bu hangi şiir türüne aittir deniyor. Hemen bakalım arkadaşlar. Daha deniz görmemiş bir çoban çocuğuyum. Bakın isterseniz gelin şöyle ne yapalım sizinle? Çobanı alalım.
Bu dağların eskiden de aşinasıdır soyum. Bekçileri gibiyiz ezelden buraların. Bu tenha derelerin, dereyle çizelim, bu vahşi kayaların. Görmediğim gün yoktur sürü peşinde. Her gün aynı pınarın, aynı pınardan doldurup testimizi kırlara. Bakın kır, pınar, sürü, dere, çoban. Bunlar arkadaşlar bize neyi gösteriyor? Pastoral şiir gösteriyor değil mi? Evet, pastoral şiiri gösteriyor. Devam edelim. Gelelim dördüncü, beşinci soruya. Beşinci soruda bize bakalım ne soruyor? Bu dörtlükte konusu bakımından. Evet, gene lirik, pastoral, epik, didaktik bunlar soruyor arkadaşlar. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme tanı. Düşün altında binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun yazıktır incitme atanı. Değil mi? Sen şehit oğlusun incitme yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Arkadaşlar bu bir kere kesinlikle bakın bize öğüt verdiği için bir didaktiktir. Ve aynı zamanda epik, yani biraz daha kahraman. Zaten nereden alınmıştır arkadaşlar? Bu İstiklal Marşı'ndan alınmıştır değil mi? İstiklal Marşı'nda epik şiirin en güzel örneğidir. Devam ediyorum arkadaşlar. Şimdi beşinci soruyu da çözdükten sonra geldim altıncı soruya. altı nerede? Eyvah, altıncı soru orada mıydı acaba? Evet, altıncı soru buradaymış. Evet, nutukla ilgili bir soru. Nutuk, söylevle ilgili hangisi yanlıştır diyor arkadaşlar. Şimdi nutuk neydi? Nutuk az önce işlemiştik değil mi? Nutuk ee, işte ÇİCERO dünyada. Bizde Atatürk'ün büyük nutku. Evet, insanları harekete geçiren, duygusal e, yönden etkileyen onları e, bir metindi. E, şimdi bilgilendirmek için kişiyle yapılan görüşmedir. Bir kere bu yanlış bir ifadedir. Cevabımız Adana arkadaşlar. Çok kolay bir soru olmuş. Konu açık, kesin, inandırıcı bir biçimde ortaya konur. Evet, dilin alıcıyı harekete geçirme, heyecana bağlı. Evet, harekete geçirme, heyecan var. Amaç dinleyeni etkileyerek kendi düşüncesini ne çekmektir. Doğru. Giriş bölümü kısa ve etkili olmalıdır. Bunlar da doğru. A şıkkı yanlıştır arkadaşlar. Bilgilendirmek için bir kişiyle yapılan görüşmedir. Bu ki mülakattır arkadaşlar. Değil mi? Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Yedinci soruyla gelin devam edelim yolumuza. Şimdi burada bir yazı türü soruluyor gene bize. Bakın bu yazı türleri önemli. Talip Apaydın'ınla ilgili bir soru. Talip Apaydın Sarı Traktör'de anlattığı gerçeklikleri roman gerçekliği olarak görme, görememiş. Sarı Traktör e, kişisiz bir roman demiş. Kişisiz bir roman olur mu? Ben de bunun için röportajla roman arası bir yapıt diyorum dedi. Bakın burası çok önemli. Burada diyor yani ben de böyle diyorum. Bence Sarı Traktör başarısız bir roman oluşu, Talip Apaydın'ın savunduğu düşüncenin doğru oluşu ile sözünü ettiği köy gerçeklerini çok iyi tanımamasından kaynaklanır. Arkadaşlar sanki bu biraz böyle e, Eleştiri, eleştiriyor yani değil mi? Olumlu olumsuz yönden ne yapıyor? Eleştiriyor. Cevabımız A seçeneği olacak. Geçelim arkadaşlar nereye? Hemen geçiyorum sekizinci soruya. Mektupla ilgili bir e, soru var burada. Bakalım mektupla ilgili hangisinde bir yanlışlık yapılmıştır deniyor. Hemen bakıyorum. Fuzuli'nin şikayetnamesi bu türde yazılmış mıdır? Doğru. Telgraf, e, tebrik ve daveti özel mektubun türlerindendir. Doğru. Kişilerin resmi makamlara şikayet, istek, bilgi iletme amacıyla yazdıkları mektuplar dilekçe denir. Tamam. Cahit Sıtkı'nın Ziya Osman Sabah'a yazdığı mektup edebi mektup olur. Tamam, bu da doğru. Çünkü bir yazarın bir yazara yazdığını düşünün arkadaşlar. Özel mektupların hepsi edebi bir nitelik taşır. Arkadaşlar bütün özel mektuplar edebi dille yazılacak diye bir e, kaide yoktur. Bu ifade arkadaşlar nedir? Yanlıştır. Tamam. Evet, geçiyoruz nereye? Geçiyoruz, geçiyoruz arkadaşlar. Evet. Diğer soruya. sekiz, dokuzuncu soruya. Şimdi bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde romanla ilgili bir yanlışlık yapılmıştır? Düz yazının en uzun türüdür. Karakterler detaylı bir şekilde tanıtılır. Olaylar ayrıntısına kadar işlenir. Sosyal, psikolojik, aşk, macera gibi türleri olabilir. Tamam, vardır. Olay, durum, kesit olmak üzere. Şimdi bakın arkadaşlar, durum, kesit denince biz neyi aklımıza getirmemiz gerekiyor? Durum, kesit, e, olay, durum, kesit. Bu hikayede vardı değil mi arkadaşlar? Bunu unutmuyoruz. Evet. Şimdi olay, Maupassant tarzı hikaye, durum, kesit tarzı olmak üzere iki kolda gelişmiştir. Bu hikayeye ait bir özelliktir. Evet, isterseniz şu on üçü çözelim. Yukarı doğru gidelim. Biraz tarzı çöz. Öğrenciler genelde testleri böyle çözüyor. Evet. Canı sıkılıyor, buradan yukarı çıkıyor. Biz de öyle çözelim. Bu dizeler konusunda konusuna göre hangi şiirden alınmış olabilir? E, memleket bitti. Yine bitmedi hala sen ben. Bize bu hal ile bizden büyük olmaz düşman. Şimdi arkadaşlar bakın burada düşman diyor. Bize bu hal bizden büyük düşman. Memleket bitti, yine bitmedi hala. Şimdi burada biraz sanki burada bir eleştiri var. Burada sanki biraz daha böyle ee, ne var? Biraz daha öğreticilik taşıyor mu? Taşıyor gibi değil mi? Taşıyor mu öğreticilik? Taşıyor gibi duruyor ama değil aslında arkadaşlar. Aslında burada bakın bir eleştiri var. Eleştiri nerede vardı eleştiri? Satirik şiirlere biz eleştiri diyorduk değil mi? Memleket bitti, yine bitmedi hala sen ben. Memleketin bittiğini söylüyor. Sen ben bitmedik diyor. Yani bize bu hal ile bizden büyük olmaz düşman. Gene bakın burada çok iğneleyici bir ifadede bulunmakta. Evet arkadaşlar şu hemen alttakini kaçır, alttaki soruyu kaçırmadan şu on dördü de çözelim de. Evet. E, aşağıdakilerin hangisi masalın özelliklerinden e, Değildir diyor. Doğaüstü varlıklara yer verilir. Doğru. Sonunda iyiler ödüllenir, kötüler cezalandırılır. Doğru. Tekerlemeler masalın başında ve sonunda yer alır. Doğru. Gerçek bir olaydan yola çıkılarak olur. Arkadaşlar masallar kesinlikle gerçeklik yoktur masallarda. Buna dikkat edin. Ee, değil mi? Gerçeklik değil, hayallik vardır. Hayali ögeler çok fazla. Söz, sözlü edebiyat geleneğidir. Bu da e, gene arkadaşlar doğrudur. Evet, devam edelim. Yukarı çıkalım. Şu son on iki ve on birinci sorumuz kaldı. Evet, on ikinci soruya bakalım. Yukarıdaki numaralı cümlelerin hangisi, e, hangi ikisi olay öyküsü özelliği gösterir? Özel, e, öyküsünün özelliğidir. Şimdi bakalım arkadaşlar, olay öykülerinde ne vardı? Maupassant tarzı hikayeyi soruyor aslında bize. Serim düğüm çözüm sırasına uygun. Bu bir kere olayda değildir. Bu kesit yani durum hikayesidir. Günlük hayattan rastgele bir bölüm alınır. Edebiyatımızın en önemli temsilcisi Memduh Şevket Esendal ve Sait Faik'tir. Bu arkadaşlar Sait Faik, bunların ikisi hangisiydi? Durum hikayesiydi. Merak ögesi ön plandadır. Bize neyi soruyor? Bize arkadaşlar olay hikayesini soruyor. Bakın olay hikayesini. O zaman olay hikayesini soruyorsa e, olayı mı soruyor? Olay öyküsünün özelliği. Yukarı numara cümlelerin hangi ikisi olay? Evet. Şimdi bir kere merak ögesi ön plandadır olay hikayelerinde. Bunu bir kere bir alalım arkadaşlar. Evet. Şunu aldım. Merak ögesi ön plandadır. Hangi ikisi? Olaylar serim, düğüm, çözüm sırasına uygun olarak anlatılır. Şimdi serim, düğüm, çözüm hangisinde vardı? Az önce yanlış söylemiş olabilirim arkadaşlar. Olaylar serim, düğüm, yani serim, düğüm, çözüm hangisinde var? Vaka yani olay hikayesinde var. Maupassant tarzı hikayede var. Serim neydi? Giriş. Düğüm neydi? Yani gelişme. Çözüm neydi? Sonuç. Bu nerede yoktu? Bu durum hikayesinde yoktu. Bize de olay hikayesini sorduğu için şu ikisini almamız gerekiyor. Cevabımız E seçeneği olacak arkadaşlar. Geçelim hemen diğer sorumuza ve son sorumuza aslında. on birinci sorudayız. Yukarıdaki özellikleriyle edebi tür aşağıdakilerden hangisidir? Her konuda yazılan bir tür konuşma havası taşır. Anlatımda açıklık, yalınlık esastır. Bir görüşü ve düşünceyi kanıtlama amacı güdülmez. Konuya öznel bir bakışla yaklaşılır ve en çok da denemeyi andırır. Bakın en çok denemeyi andıran tür arkadaşlar sohbettir. Diğer adıyla söyleşidir. Edebiyat-ı Cedide döneminde ilk örnekleri verilmiştir. Evet, cevabımız söyleşi olacak. Arkadaşlar burada e, videomuzu tamamlıyoruz. E, konuyu bitirdik yazısal türlerle ilgili. E, testimizi de ne yaptık? Çözdük. E, bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Evet.